Özellikle son yıllarda yapılan çalışmalar pek çok bitkinin insan sağlığına ne kadar faydalı olduğunu gösteriyor. Pek çok faydasıyla zerdeçal da tüketilmesi tavsiye edilen otlardan biridir. Üzerinde araştırmaların devam ettiği zerdeçalın pek çok faydası bulunmuştur. Kanserden sindirim rahatsızlıklarına, diyabetten bağışıklık kesimine kadar pek çok sağlık sorununda zerdeçalın faydaları ortaya çıkmıştır. Bugün market raflarına baktığımızda zerdeçallı içecekleri, yoğurtları, hatta zerdeçallı kremleri bile görmek mümkün. İşte altın baharat zerdeçal hakkında bilmeniz gerekenler. Araştırmalar zerdeçalın bağışıklık sistemini güçlendirdiğini ve anti-enflamatuar yani iltihap giderici olduğunu kanıtlıyor. Kan temizleyen baharat zerdeçal içerisindeki kurkumin sayesinde anti-iltihapsal ajan olarak görev yapar. 2006 yılında yapılan bir çalışma zerdeçalın artrit eklem iltihabını azalttığını ortaya çıkardı. 2009 yılında yapılan bir araştırmaya göre ise diz ağrısı olan insanların zerdeçal kullanmasıyla ağrılarının azaldığı gözlendi. 3 bardak su kaynatın ve içerisine bir tatlı kaşığı zencefille zerdeçal ekleyin. Bu karışımı 20 dakika kadar pişirin. Süzün ve içerisine biraz bal ekledikten sonra günde 2 bardak kadar tüketin. Alzheimer. Alzheimer hastalığının kesin tedavisi günümüzde bulunamamıştır. Bu nedenle Alzheimer oluşmadan önlemler almak gerekir. Zerdeçalın unutkanlık üzerine olumlu etkileri gözlenmiştir. Zerdeçal tüketimi hastalığın risklerini azaltacaktır. Bunlara ek olarak zerdeçal odaklanma sorunu yaşayanlara da iyi bir arkadaş olabilir. Depresyon. Zerdeçal içinde bulundurduğu B6 vitamini sayesinde serotonin hormonunun salgılanmasını sağlar. Yani zerdeçal mutluluk verir. Depresyon ve melankoli yaşıyorsanız kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olur. Özellikle zerdeçal çayı bu tür şikayetler için oldukça etkili sonuçlar veriyor. Kaynar suya bir çay kaşığı zerdeçal atın. 10 dakika demleyin. İsterseniz bal ve zencefil de koyabilirsiniz. Ayrıca hormonal dengeye olumlu etkilerinden dolayı zerdeçal çayı ruh halini ve stresi de düzenler. Kanser. Yapılan çalışmalara göre zerdeçal içerdiği kürküminle hücrelerin DNA'sının bozulmasını engeller ve kansere karşı korur. Kanser hastalığının tedavi sürecinde de kanser hücrelerinin artmasını yavaşlattığı için tavsiye edilir. Sindirim. Düzenli bir sindirim sistemine sahip olmak istiyorsanız mutlaka zerdeçal kullanmalısınız. Zerdeçalın lifli yapısı sindirim sistemini iyileştirir. Zerdeçal kabızlığa iyi gelir. Şişkinlik ve gaz sorunu yaşayanlar için de doğal bir tedavi yöntemidir. Zerdeçal şifalı bir bitki olmasına rağmen aşırı tüketiminde mide bulantısı, kalp çarpıntısı, kan sulanması gibi yan etkileri olabilir. Özel bir hastalığı olanların tüketmeden doktoruna danışmasını tavsiye ederiz.
Kilo verme. Zerdeçal içerdiği bazı bileşenlerle zayıflama sürecinde size destek olabilecek bir yiyecektir. Bunun en temel sebebi ise çok yüksek miktarda anti-inflamatuar etkilere sahip besin içeriğidir. Zerdeçalın içerisinde bol miktarda bulunan kurkumin maddesi birçok hücrede anti-inflamatuar etkisi yaratabilir. Bunlara yağ ve kas hücreleri de dahildir. Bu durumun sonucu olarak obeziteye yol açabilen yüksek şeker seviyeleri, yüksek kolesterol ve metabolizmal sorunların kontrolüne yardımcı olabilir.